Herkes yerlerini alsın. Çünkü bu yılki MTV Video Müzik Ödülleri'ni konuşmamız gerek. MrBeast'in Blackpink için söyledikleri, Katsey'in geceye damga vuran hareketleri, Rosé'nin viral olan ödül konuşması, Lisa'nın linç edilmesi ve daha bir sürü konuşacağımız konu var. O yüzden hemen başlıyorum. 2025 MTV Video Müzik Ödülleri 7 Eylül Pazar günü New York'ta gerçekleşti. Bu yıl ödül töreni farklı platformlarda da yayınlanarak bugüne kadar hiç olmadığı kadar geniş bir izleyici kitlesine ulaştı. Tören hem sahnede yaşanan performanslar hem de verilen ödüllerle oldukça dikkat çekiciydi. Özellikle Katseye daha çıkış yapalı neredeyse bir yıl olmasına rağmen gecenin en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. Bu yıl K-pop dünyasından tanıdığımız 4 isim ödül aldı. Lisa, Rosé, Katseye ve Blackpink. Evet, Katseye K-pop değil ama yani K-pop fanlarının çoğu tanıdığı için onu da buraya ekledim. Bu sene aslında benim en şaşırdığım noktalardan biri koreografi kategorisinde hiç K-pop idolü olmamasıydı. Yani koreografi eşittir K-pop bence. Nasıl hiçbir grup adaylık alamadı açıkçası anlamadım. Ödül törenine geçecek olursak Rosé bu seneki VMA'de 8 farklı kategoride adaylık almıştı. Hemen adaylıkları da sayıyorum. Yılın videosu, en iyi işbirliği, en iyi pop, en iyi yönetmen, en iyi sanat yönetmenliği, en iyi görsel efektler, en iyi K-pop ve yılın şarkısı. Rosé bu 8 adaylık arasından Bruno Mars ile birlikte yaptığı Apathy'yla yılın şarkısı ödülünü kazanarak tarihe geçti. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bu bir K-pop sanatçısının bu kategoride kazandığı ilk ödüldü. Rosé bu kategoride gerçekten de çok büyük isimlerle yarışarak kazandı. Rosé'nin adının anons edildiği an çekilen bu videoda sosyal medyada bayağı konuşuldu. Videoyu dikkatle izlerseniz Rosé adını duyunca heyecanlanıyor ve ayağa kalkıp yanındaki kişiye doğru eğiliyor. İnsanlar burada Rosé'nin heyecanla adama sarılmaya çalıştığını ama adamın tepki vermediğini yazmışlardı. Eğer gerçekten böyle olduysa Rosé için kalbim kırıldı resmen. Mutluluğunu kimseyle paylaşamamış. Ama farklı yerlerde de Rosé'nin eğilip konuşma kağıdını adamdan aldığını, aslında sarılmaya çalışmadığını okudum. Artık burada karar sizin. Sizce sarılmaya mı çalışmış yoksa kağıdı mı alıyor? Yorumlara yazın ki öğrenelim. Heyecanla sahneye çıkan Rosé bu ödülü 16 yaşındaki haline adayarak şunları söyledi. Bu ödülü hayal kuran 16 yaşındaki halime ve bugün olduğum sanatçıya dönüşmemi izleyen ve hayallerini bana emanet eden herkese adıyorum. Ayrıca Bruno Mars'a da teşekkür ederek öncelikle bana inandığı ve bana yardım ettiği için Bruno Mars'a teşekkür etmek istiyorum. Bu an tüm sıkı çalışmamızın ödülü dedi. Konuşmasının bir kısmında Korece olarak şunları söyledi. Teddy Oppa, bir ödül kazandım. Blackpink üyeleri, bir ödül kazandım. Her zaman teşekkür ederim ve sizi seviyorum. Bence Rosé'nin konuşması çok içten ve samimiydi. Ama bir işbirliği şarkısıyla bu ödülü alınca tabii ki birçok kişi Bruno Mars olduğu için kazandı gibi yorumlar yaptılar. Şimdi Apathy bu yıl Gangnam Style gibi bir şarkıydı. Yani küçüğünden büyüğüne K-pop dinleyen dinlemeyen herkes bu şarkıyı ezbere biliyordu. Bruno Mars Olmasaydı bu şarkı belki bu kadar güzel olmazdı. Ama Rosé olmasaydı da bu şarkı bu kadar güzel olmazdı. Dediğim gibi bu şarkının başarısını tek bir kişiye bağlayamayız. Sonuçta işbirliği şarkısı ve iki kişi de harika bir iş çıkardı. O yüzden ben bu tarz o olduğu için kazandı yorumlarına katılmıyorum. Rosé kendisi şarkıyı yazdı ve Bruno'ya teklif götürdü. Yani büyük bir emek ve harika bir iş çıkardı. Bu arada ödül töreni gecesinde Rosé birçok ünlüyle yan yana geldi, sohbet etti ve fotoğraflar çekildiler. Birkaçını da buraya hemen ekliyorum, bakabilirsiniz. Şimdi Lisa'ya geçebiliriz. Lisa'nın Doja Cat ve Raye ile işbirlik parçası Born Again en iyi K-pop ödülünü kazandı. Lisa bu kategoride üst üste başarılara imza atarak BTS ile birlikte en çok en iyi K-pop VMA'si kazanan sanatçı ünvanını paylaştı. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam 2022, 2024, 2025 yıllarında VMA'de ödül almış oldu. Lisa ödül törenine maalesef ki katılmadı ama teşekkür için bir video paylaştı. Şimdi yine bu şarkının ödül almasından dolayı sosyal medya bayağı ayağa kalktı. Öncelikle bu en iyi K-pop ödülü ama şarkıda hiç Koreli yok diyenler oldu. Şarkı tamamen İngilizce, nasıl K-pop olabilir diyenler oldu. Lisa bu ödülü Frederick sayesinde aldı diyenler bile oldu. Sonuçta bu ödüller halk oylamasıyla veriliyor ve Lisa'nın Taylandlı fanlarını çok küçümsememek gerek bence. Bu arada Born Again şarkısının hikayesini de size anlatmak istiyorum. Bu parça Ray'in geçmiş şirket döneminde yazdığı bir şarkıydı ve haklar eski şirkette kalmıştı. Lisa şarkının haklarını alırken Ray'i de şarkıya dahil etti. Böylece Ray tam 4 yıl sonra hayaline kavuşmuş oldu ve şarkıyı söyleyebildi. Bu yüzden aslında parçada Ray'in yaklaşık 82 saniyelik bir kısmı var. Ayrıca Ray için bu ilk VMA ödülüydü. Evet, şimdi gelelim geceye damga vuran Katseye. Kızlar bu yılki ödül töreninin en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. MTV Push yılın performansı ödülünü kazandılar. Ödül töreninde Lara teşekkür konuşması yaptı ve şunları söyledi. Çok teşekkür ederiz. Bu bizim için tamamen yeni bir şey ve böyle bir şey ilk kez yaşıyoruz. Bu gerçekten çok çılgınca geliyor. Birlikte çok şey atlattık. Bu yüzden bu anı yaşamak çok ödüllendirici hissettiriyor. Gerçekten her şeyin karşılığını almışız gibi geliyor ve bu bize devam etme gücü veriyor. Daha sonra Sophia ile birlikte teşekkür konuşması yaptılar ve HYBE'a, Geffen Records'a, hayranlarına teşekkür ettiler. Ayrıca konuşmalarında vizyoner liderimiz olduğu için Başkan Bang'a teşekkür ederiz dediler. Kızların ödül aldığı an resmen yer yerinden oynadı. Herkes tezahürat edip alkışladı ama bu sadece törende olmadı. Kızlar ön gösteride sahne aldılar ve Gnarly ve Gabriela'yı söylediler. Sahne şovları sırasında çok ilginç bir şekilde oradaki neredeyse herkes şarkıya eşlik etti ve koreografi yaptı. Çıkış yapalı çok az zaman olmasına rağmen böylesine yoğun bir sevgi ve tanınırlık gerçekten çok ilginçti ama bana sorarsanız kızlar bunu sonuna kadar hak etti. Bu arada kızlar orada birçok ünlüyle yan yana geldi ve fotoğraf çekildiler. Gerçekten çok fazla isimle yan yanalardı. Ama Ariana Grande ile olan Etkileşimleri gecenin en çok paylaşılan anlarından biri oldu. Ariana'nın Katseye hayranlık gösterdiği, birlikte fotoğraf çekildikleri anlar hayranları çok mutlu etti. Zara Larsson da röportaj yaparken Katseye üyelerini gördü ve röportajını yarıda bırakarak "Kusura bakmayın, bu kızlara gidip merhaba demeliyim." dedi. Bu arada VMA'ye K-pop Demon Hunters'ta Huntrix'i canlandıran kızlar da katılmıştı. Zaten videonun ilerisinde onları da konuşacağız. Katseye üyeleri Huntrix kızlarıyla yan yana gelerek zaman geçirdiler ve sohbet ettiler. Bunu da eklemek istedim. Katseye cephesindeki bir başka olay da Yoonchae'nin kırmızı halıda eşcinsellere mesajınız sorusuna verdiği ya da vermediği tepkiydi. Üyeler bu soruya toplu halde "Eşcinselleri seviyoruz." diyerek destek mesajı verdi ama Yoonchae'nin hiçbir şey söylemediği fark edilince sosyal medyada eleştiriler yükseldi. Bazı insanlar Yoonchae'nin homofobik olduğunu ima eden yorumlar yaptı. Bana sorarsınız o an soruyu anlamamış olabilir, heyecanla bir tepki verememiş olabilir ya da Kore'de hala eşcinsellik bir tabu olduğu için bu konuda konuşup tepki çekmek istememiş bile olabilir. Ama ben asla Yoonchae'nin homofobik olduğunu düşünmüyorum. Bence çok komik bir iddia. Bu arada bu sene Katsey'in bu kategoride ödül almış olması bazı söylentileri yeniden alevlendirdi. Şöyle ki 2022 yılından beri bu dalda ödülü sadece HYBE bünyesindeki sanatçılar aldı. Mesela 2022'de Seventeen, 2023'te TXT, 2024'te LE SSERAFIM, 2025'te Katseye. Hepsi HYBE sanatçıları. Bu yüzden de son birkaç yıldır internette hep HYBE'ın MTV'ye rüşvet verdiği yönünde söylentiler var. Ben buna inanmıyorum ama hadi diyelim böyle bir şey var. Bence Katsey'in bu sene bu ödülü alması için asla bir torpile ihtiyacı yoktu. Neyse, biraz da After Party'den konuşalım. Katsey'den Manon After'a giderken The Kid Laroi ile yan yana görüntülendi ve bu da dedikoduları alevlendirdi. Birçok kişi ikilinin sevgili olduğunu düşündü. Manon kısa süre sonra bu söylentileri yalanladı ve yan yana yürüdüğü her erkekle otomatik olarak sevgili ilan edilmesinden yakındı. Şimdi Blackpink'e geçecek olursak, bu yıl Blackpink en iyi grup ödülünün sahibi oldu. Ama törende kızlardan sadece Rosé olduğu için herhangi bir konuşma yapılmadı. Bu ödül hem bireysel hem de grup olarak Blackpink'in küresel gücünü bir kez daha kanıtladı. Blackpink demişken MrBeast'in röportaj sırasında söylediklerini de konuşmadan geçmeyelim. Törende MrBeast'e kiminle video çekmek istersin diye bir soru soruldu. Kendisi de şu yanıtı verdi: "Biliyorum, Blackpink burada. Yani Blackpink'ten herhangi biri. Bu çılgınca olurdu. Söylemesi bile sanki gerçek hayatta olamazmış gibi geliyor. Ama mesela Rosé ya da Lisa olsa bu inanılmaz olurdu." MrBeast'in Blackpink ile video çekmek isteyeceğini açıkçası hiç düşünmezdim ama çekseler mükemmel bir içerik olacağına eminim. Hadi şimdi videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Sizce MrBeast ve Blackpink beraber YouTube videosu çekecek olsa nasıl bir video çekerlerdi? Evet, yazdıysanız K-pop Demon Hunters kızlarına geçebilirim. Bu yılın en çok konuşulan filmlerinden biri K-pop Demon Hunters'tı. Netflix'te yayınlandıktan sonra haftalarca zirvede kalan film sadece bir animasyon değildi. Müziğiyle, karakterleriyle ve yarattığı evrenle Adeta yeni bir K-pop dalgası oluşturdu. Özellikle filmdeki kız grubu Huntrix hem hayranların hem de genel izleyicinin bayağı sevdiği bir grup oldu. İşte bu Huntrix karakterlerinin vokalistleri ejae, Audrey ve reiami de VMA'de boy gösterdi. Kızlar gecede hem şarkıları hem de görünümleriyle çok konuşuldu. Audrey deri askılı mini elbisesi ve yere kadar uzanan siyah montuyla dikkat çekti. Şimdi bu kıyafete dikkatli bakın. Size bir şey hatırlattı mı? Evet, filmde Mira'nın Met Gala'ya uyku tulumuyla katıldığı bu sahneden ilham alınarak Audrey'nin elbisesi tasarlanmış. Bence gerçekten çok tatlı bir gönderme olmuş. Kızlara film hakkında soru sorulduğunda Audrey, "Golden'ın bu kadar patlayıcı bir etki yapmasını beklemiyorduk, bizim için bile sürpriz oldu" dedi. Bu arada bu ödül töreninde her ödül anons edilmedi. Mesela ödülü bizzat elden almaya gelmeyenlerin ödülü anons edilmemişti. Ya da bazıları ön gösteri ya da törenden sonra anons edildi. Bundan dolayı da bazı karışıklıklar oldu. İnternette insanlar bu ödül aldı, şu ödül aldı diye konuşurken canlı olarak izleyenler biz görmedik ne zaman aldılar gibi yorumlar yaptılar. Tabii ki hayranlar buna tepki gösterdiler. Mesela Lisa ödül aldı ama törende hiç anons edilmedi. Bunun için hayranlar en azından kısa bir anons yapılabilirdi gibi yorumlar yaptı. Birçok kişi bunun saygısızlık olduğunu söyledi. Çünkü bu kısım milyonlarca hayran için törenin en heyecanlı bölümüydü. Ama sahnede yok sayılması verilen ödülün değerini gözden otomatik olarak düşürdü. Ve insanlar deli gibi oylamaya katılmıştı. Bence bu törende kısa da olsa yer verilmeliydi. 2025 MTV Video Müzik Ödülleri bu şekilde geçti, bitti. Peki siz sonuçlardan memnun muydunuz yoksa farklı grupların ödül almasını ister miydiniz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bu arada 100.000 takipçiye çok az kaldı. Bu yüzden beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.